Evet arkadaşlar, Osmaniye Sumbas, Mehmetli Beldesi. Eski köy evi tadilat oluyor. Evin son halini görenler gerçekten bayıldı, çok beğendi. Bir çekim yap dediler. Ben de geldim. Şöyle bir göstereyim dedim. Şimdi ustalarımız çalışıyor. Ustalarımız elektrikçi galiba. Elektrik ve su. Değil mi abi? Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Sağ ol. Ayağına sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok memnunuz ustalarımızdan.
Sağ ol.
Evet, eviniz de çok güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
İnşallah güle güle oturun.
Allah razı olsun.
Uzun ömürler inşallah.
Sağ ol.
Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şimdi evin eski halini de göstereceğim. Fotoğraf olarak ilk başa koyacağım zaten.
Ama İbrahim bak belli belirsiz oldu.
Gerçekten harika bir ev oldu. İnşallah güle güle otursunlar. Evet, köy evimizde ustalarımız çalışıyor. Merhaba, kolay gelsin. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar fikir açısından. Tabii ki daha tadilat sürüyor son hızla. Şöyle bir içinde göstereyim. Dışarıdan gösterdim. Oo, harika. Gerçekten harika.
Banyoyu da çekmeyiz. Banyo, banyo.
Tamam abi, göstereyim, onu da göstereyim. Arkadaşlar tadilat halinde şu anda. Daha kimse kalmıyor buralarda. Burası banyo. Gerçekten harika olmuş. Villa gibi maşallah. Yani her şey son model.
Öncekiler?
Hemen burada bir odamız var. Yine eşyalar gelmiş ama dediğimiz gibi tam böyle düzenlenmemiş. Arkadaşlar yatak odası. Eşyalar yığılı duruyor. Daha bir düzenlenme falan yok. Yerler gerçekten çok kaliteli olmuş. Duvarlar çok kaliteli. Tavan lambiri. Ahşap lambiri yapılmış. Mutfak baştan sona. Her şey değişmiş.
Vereceğim vereceğim. Yemeği yiyeyim ondan sonra.
Sadece duvarları kalmıştı evin. Ev bu halde arkadaşlar. Gerçekten harika. Şöyle bir uzak çekim yapayım.
Şey nerede?
Şimdi böyle bir evin maliyetini de öğrenelim. Abi 1 milyon mu abi?
1 milyon.
Arkadaşlar böyle bir evin yenilenme tadilatı 1 milyon. Abi ocak falan dahil mi içine?
Her şey.
Her şey dahil bu şekilde 1 milyon. Yine tavanlar, lambiri, ışıklandırma sistemini görüyorsunuz. Son sistem maşallah. Her şey 1 milyon arkadaşlar. Yani kabaca bir hesap bu. Tabii ki 100 lira fazlası olur. 100 bin lira, 100 bin lira eksiği olur. Ona bir şey diyemeyiz. Onu bilmiyoruz çünkü. Abi dehşet bir ev olmuş ya. Kapılar falan harika ya.
Evet.
Evin eski halini de göstereceğim zaten ben. Şöyle bir dışarıdan da göstereyim. Daha yapımı devam ediyor arkadaşlar. Daha bitmedi. Kaç güne kadar biter abi sence?
Yani son 1-2 gün.
1-2 gün mü? Tamam. Şöyle bir uzak çekim yapacağım. Daha net görünmesi için. Vallahi harika. Evet arkadaşlar, evin son hali bu. Şimdi ustalarımız elektrikçi herhalde. Buraya da bir varayım yine. Gördüğünüz gibi.
Güneş enerjisi de çek abi.
O da dahil mi 1 milyon abi? Her şey 1 milyon. <laughs> Evet, güneş enerjisi de takılmış. Gayet güzel bir köy evi olmuş. Yani insanlar çok beğenmiş. Onun için ille var bir çek dediler. Gerçekten çok güzel bir ev olmuş. Tam örnek bir ev bence. Bu mahallede böyle bir güzel bir ev yok. Öyle diyebilirim.
Yani.
Evet. Siz Adana'dan mı göçüp geliyorsunuz abi? Adana hayatından, şehir hayatından bıkmış insanlar <laughs> artık köye geliyorlar.
Yani.
<laughs> Mahalle de çok güzel. Hemen çarşıya yakın. Evet arkadaşlar, bu şekilde ustamız zaten dediğim gibi elektrik ve su tesisatı döşeniyor. Arkadaşlar bu şekilde.
Oyun da burada.
Gel abi. Tekrardan şöyle bir kısa gezinti yapayım dedim ama Arkadaşlar şöyle geniş açı çekeceğim bu sefer. Şu şekilde. Amerikan mutfak. Hemen burada oturma yerleri olacak. İşte camların büyüklüğünü görüyorsunuz zaten. Panoramik. Evet, el işçiliği gerçekten harika. Yani her şey dört dörtlük olmuş şu anda. Sadece su ve elektrik tesisatı döşenip eve yerleşmeye hazırlar. Bir temizlik yapıp gerçekten harika. Güle güle otursunlar inşallah. Abi malzemeler gerçekten kaliteli kullanılmış. Hani klimasına kadar. Şu açıdan da bir göstereyim ben size. Evet, maliyeti 1 milyon arkadaşlar. Eski köy evinin sadece duvarları kalmıştı. Onun haricinde her şey yenilendi. 1 milyon.
Tamam abi. Bana da ben yiyorum ya. Sen al.
Abi çok beğendim vallahi, gerçekten harika. Allah güle güle oturmayı nasip etsin inşallah.
Ya hanım dedi
Bundan sonra burada yaşayacaksınız zaten.
he, kaynanam sadece önünü süpürün silin diyordu. Biz de bir başladık böyle oldu.
<laughs> O da iyiymiş abi vallahi.
He. Ben sana 30 tane video attım.
Harika. Tamam abi. Teşekkür ederim. Eski halini göstereceğiz arkadaşlar. Allah güle güle oturmayı nasip etsin inşallah.
Sağ ol.
Şöyle son gittik. Tekrardan bir dışından çekip videoyu bırakacağım. Evet arkadaşlar, köy evi tadilatı bu şekilde. 2 günlük bir işi kaldı. Sonrasında bu iş bitiyor. Videolara yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Fikirlerinizi bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.